Evet. Nefesler tutuldu. Bakalım alanın hangi bölgesi Türkiye'ye, hangi bölgesi ise Rusya takımına ait. Birazdan belli olacak dostlar. Evet, Ruslar atlamaya başladı. Alanın batısına doğru gidiyor Ruslar. Alanın doğusu sanıyorum ki bizde olacak. Alanın doğusu genel anlamda bize kötü şans getirdi bugüne dek. Ama rakip de e, bugüne kadar her maçta alanın batısında oynamıştı. Sanıyorum ki alanın doğusu bizde olacak. Evet, alanın doğusu bizde olacak. Ama hiç moral bozmak yok çünkü uçak alanın doğusuna daha bir avantajlı bir şekilde hareket ediyor. Alanın doğusunda da çok fazla loot alanı var. Çok fazla loot bölgemiz bulunuyor. Hiç sıkıntı yok. Zaten yeteri kadar da loot var oyunda. Önemli olan ilk alan, ilk rotate. İlk rotate'e atarsak gerisi çok kolay dostlar. İlk rotate'i düzenli, düzenli bir şekilde loot'umuzu yaptıktan sonra tamamladığımız an korkacak pek bir şeyimiz yok. Evet, gökyüzünde Rus bayraklarını görüyorsunuz bu tarafta. Bu tarafta da Türk bayraklarını göreceksiniz birazdan. Evet, Türk bayrakları da belirdi. Oyuncularımız inmeye başladılar. Yasnaya bölgesinde yoğunluktayız. Muzlu Soda'yı görüyorsunuz. Önceki maçların kahramanlarındandır kendisi. Go Ahead Eagle'ımız da burada. Bakın, Go Ahead Eagle her zamanki gibi düşman hattına, rakip hattına en yakın bölgede bulunmasıyla ünlü bir oyuncumuzdur. Bir gözcüdür. Çok iyi bir gözcüdür. Çok tecrübeli ve bize maç kazandırmışlığı da vardır Go Ahead Eagle'ın. Eski maçlardan hatırlarsanız. İzlemeyenler varsa kanaldan da videolarını görebilirler bu maçların dostlar. Ve alan Rusya tarafında alışkın olduğumuz bir şey aslında. Genel olarak takımımız bu tarz durumlara çok fazla alışkın. Yani Rusya maçlarında da, Yunanistan maçlarında da, diğer ülkelerle yaptığımız maçlarda da genel olarak alan her zaman rakibin bulunduğu bölgeyi işaretliyor. Biz doğuya atlıyoruz, alan batıyı işaretliyor. Biz batıya atlıyoruz, alan doğuyu işaretliyor ama benim içimde bugün e, çok güzel bir umut var. Yani biz bu maçı her ne kadar oyun bizim tarafımızda olmasa da, oyun kazanmamızı istemese de ne yapıp edip kazanacağız dostlar. Başka yolu yok. Bu maçı kazanmanın başka hiçbir yolu yok. Yakında Rusya oyuncuları bulunuyor. Ee, alana ne taraftan gireceğiz birazdan zaten taktiklerimiz de yapılmaya başlanır. Ee, Sneaker T V'yi izliyorsunuz. Takımımızın in-game leader'ı, yani I G L'i dediğimiz oyun içi lider konumundaki oyuncusu. Ee, kaptanımız da One Days. Şu anda galiba şey taraflarındalar. Evet, buradaymış. Bir oyun içi lider, taktik uzmanı, bir de e, kaptan olarak takımı iki kişi yönetiyorlar. E, One Days ve Sneaker T V.
Böyle biraz da yumuşak kameraya geçelim. Neden ki niye? Burada Nox burada, Morse burada. Morse'u da bili- Morse'u da biliyorsunuz önceki maçlardan. Fatal Erol. Güzel isimmiş. Muzlu Soda burada. Ee, rakip takım Batık şehirde birazcık oyuncu bulunduruyor. Bize en yakın hatlarda bulunan bir non-stop var. O da yakın hatlarda geziyor. Acaba aracı var mı non-stop'ın? Buradan harekete geçecek mi yoksa bekleyecek mi? Birazcık bakıyorum non-stop'ın bulunduğu yere doğru. Evet dostlar, şöyle beğeni butonlarına kocaman dokunursak çok mutlu olurum. Evet, non-stop loot'una devam ediyor. Uçağımız geçiyor. Uçak nereye atacak drop'u acaba? Drop'larda bu arada iki x loot var dostlar. iki tane ee, set çıkacak. Bakalım uçağımız nereye gidiyor? Hemen bir takip edelim uçağımızı. Henüz drop bırakmamış. Evet, atacak ama rakip bölgeye atacak uçak drop'u. Evet, rakip bölgeye atacak dostlar. Umarım adamlar görüp hızlı bir şekilde gidip almazlar drop'u. Evet, Retired F P S burada takım arkadaşlarını toparlıyor yavaş yavaş Toki bölgesinden. Harekete geçeceğiz buradan. Ee, Yasnaya takımı harekete geçmiş bile. Muzlu Sodalar, One Days'ler ve Erol'lar e, harekete geçmeye başlamışlar. Yasnaya Polyana bölgesinden. Evet, takımlarımız toparlanıyor. Sanıyorum ki Retired F P S'ler Modzi'lerin bulunduğu, Çetikoğulları'nın bulunduğu bölgeye doğru gidecekler. Ee, Çeltikoğlu'nun bulunduğu bölgeye gidecekler. Bu tarafta bir toplanma gerçekleştireceğiz. Çünkü bütün e, araçların yönünün bu tarafa doğru döndürüldüğünü görüyorum. Sağ alt tarafta sahil yolunda bir rotate'imiz var yine. Ruslar alan ortasında bulunmuyorlar. Birazcık yayılmış vaziyetteler. Hani hızlı bir şekilde rotasyon gerçekleştirirsek alan ortasına, en azından Poçinki dağlarına, Poçinki bayırlarına rahat bir oyun başlangıcı yakalayabiliriz dostlar bu noktada. Evet, Poçinki bayırlarına geliyor ekibimiz bu arada. Son gaz. Sneaker T V hemen gördü buradaki açıklığı, buradaki güzel bölgeyi gördü. Ekibimizi gönderiyor. Karşı dağın eteklerinde bir tane Rus gözcüsü bulunuyor. Bizim ekibi fark etmiş olacak diye düşünüyorum. Henüz fark etmemiş. Çünkü bizimkiler birazcık çukurda bulunuyor. Gizli bir şekilde buraya bir ekibimizi getirmeyi başardık dostlar. Gayet başarılı. Alan sağ tarafa verirse avantaj bizde olacak. Sneaker T V motoruyla ilerliyor önden. Ee, gözcülük yapıyor bir yandan kendisi. Atışlar başladı bu arada. Buradaki gözcüyü fark ettik. O da bizi fark etmiştir bu atışlardan sonra diye düşünüyorum. Sneaker T V tek başına Ormanlık arazileri kontrol ediyor. Burada hani her an alan karşıya bile verebilir, köprüye bile vere-, verebilir. Hızlı bir şekilde hareket edebilmemiz için e, takımımızı birazcık geniş araziye yaymış durumdayız. Go Ahead Eagle geliyor. E, burada Ruslar üç oldular. İki adam daha gönderdiler bu bölgeye. dört buçuk dakika sonra ilk alan tam anlamıyla kapanmış olacak. Alan dışında kimse kalmamış olacak diye tahmin ediyorum. E, birazcık hasar almış burada Rusya oyuncuları. Bizimkiler e, keskin nişancı atışlarını sürdürüyorlar. Bu arada bir Rusyalı oyuncuyu araya aldık burada. Çok güzel Go Ahead Eagle. Go Ahead Eagle yine yakaladı burada. Hareket etmekte olan bir Rus oyuncuyu yakaladık ve ilk knock'u almayı başardık. Schnicker T V'de motoruyla ezerek bitiriyor. Bravo, çok iyisiniz. Ruslara güzel bir ee, şey verdik, gözdağı verdik. Bizim bölgelerimize yaklaşırsanız böyle olur dedik. Ee, Ruslar da hemen ilerideki compound'a çekildiler. Ee, yerleşkeye çekildiler. Bazen İngilizce terimler kullanıyorum. Çok kusura bakmayın. Dil alışkanlığı. Ben de P U B G'yi eskiden e, İngilizce olarak oynadığım için. Evet, ekibimiz buraya da ilerledi. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Alanın ortasını tutmuş durumdayız. İkiye böldük ekibimizi. Schnicker T V'nin e, oyunları birazcık meyvelerini veriyor. Taktikleri. Kesinlikle ve kesinlikle çok güzel meyve alıyoruz Schnicker T V'nin taktiklerinden. Bu tarafta da Van Days ve ekibi ikiye bölündüler, zaten bahsetmiştim. Darlamaya devam ediyorlar. İki taraflı olarak dağdaki Rusya oyuncularını e, kıstırıyoruz dostlar. Şöyle bir sesin fazla gelmemesini emin olayım da fazla gelmediğinden. Evet, gayet iyi durumdayız. Şöyle kocaman beğenilerinizi de esirgemeyin. Go Ahead Eagle'lar harekete geçiyorlar bir kez daha. Acaba buraya rush mı atacağız? Bir oyuncumuz ilerliyor, fark edildi. Burada rakip oyuncuların bulunduğunu bilmiyorduk sanıyorum ki. Aracı buga girdi burada. Ee, Spikes'ın hemen aracını patlatacak. Hemen ikinci kafa geldi. Retired F P S'ler buraya girdiler. Üçüncü kafa. Go Ahead Eagle'lar girdi. Schnicker T V'ler girdi. Rusları buraya sokmamakta kararlıyız. Onlar da inadına geliyorlar dostlar. Schnicker T V'nin canı çok az. Yerde kaldı Schnicker T V. Yazdılar Schnicker T V. Voluntary yerde. Ee, ekiplerimiz gelmeye devam ediyor. Rusya ekipleri de gelmeye devam ediyorlar. Düşüklerimizi kaldıracağız. Sol taraftan açılamaya çalışıyor bir oyuncuları. Ama kalabalığız yine burada. Go Ahead Eagle'lar bu bölgeyi ele geçirmeleri gerekiyor. Çok kritik. Introkol'ün canı çok az. İçeride sadece dokuz canı kalmış. Çok iyiyiz çocuklar. Burayı alırsak çok güzel olacak. Hemen Modzi'ler yukarıdan geldiler. Modzi ekibinden bir oyuncu. Çok güzel, çok güzel spreyler Eagle. Canı çok az Rusyalı oyuncunun orada. Bu arada Voluntary burada girdi. Bir oyuncuyu düşürmeyi başardı. Voluntary düşme. Çok güzel, çok güzel düşürmeyi başardık buradaki oyuncuların da. Rusya buraya bindirme yapıyor. Daha fazla ekip gönderiyorlar. Eagle yerde bizden. Voluntary'e basacaklar burada soldan.
Hemen canımızı basıyoruz. Hemen fullüyoruz canlarımızı. Ekiplerimiz gelmeye devam ediyor. Bu tarafa doğru gönderiyoruz çoğunlukta olan ekibimizi. Voluntary yerde burada. Ee, Retired F P S bir tık geri çıkacak ama rakip hemen arkasında görülebilir orada. Retired F P S'e sprey geliyor ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kurtaracağız onu. Hiç sıkıntı yok. Rusya kalabalık geldi. Bizimkiler de geliyorlar. Aslına bakarsanız Rusya'yı burada bir tuzağa çekiyoruz sanırım. Ben öyle hissettim. Buraya gelmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Eğer alan burada buradan çıkarırsa kolay rotate atabilmek için. Ekibimizin birisi bekliyor çünkü hali hazırda. Retired F P S'i kaldırmadık henüz ama kaldıracağız. Modiller soldaki hangardalar. Anka Eagle bir kez daha düştü. Buraya basmamaları lazım. Basarlarsa çok zor durumda kalacağız. Bastırmayacağız. Bir oyuncuları yerde, çok iyiyiz. Keltikoğlu bir kişiyi düşürmeyi başardı. Ruslar tarladan da geliyorlar. Keltikoğlu yerde bu arada. Bu mekanda bayağı zorlu bir çatışma dönüyor dostlar. İki takımın da kaybı var ama bir kill öndeyiz. Bir kişi öndeyiz. Bir avantajımız var. Çeltikoğlu öldü bu arada. Tam olarak eşitiz. Tam olarak eşit durumdayız. E, durum dengede. Alan kapanacak ve her şey belli olacak. Bir oyuncularını daha düşürmeyi başardık. Bu arada buraya da kafa atmışız. Burada çok güzel, çok güzel. Tepedeki keskin nişancılarına kafa attık dostlar. Muzlu sodalar da bu taraftan girdiler. Van Dijs ve ekibiyle birlikte. Çok iyiyiz. Çok güzel, çok güzel. Dağın eteklerinde zor durumda bırakıyoruz Rusya'yı bu tarafta. üç dört oyuncularını almayı başardık bile. üç kişi geriye düştü Rusya takımı. Çok iyisiniz. Bravo çocuklar. Sol taraftan ekiplerimiz basıyor. Sol tarafta bu taraftaki ekibimize de desteğe çıkacağız burayı temizler temizlemez. Çünkü keskin nişancı avantajı bizde olacak, yükselti avantajı. Burada e, Rusya'da bu taraftan bizimkilere ağır bir bindirme yapıyor dostlar. Buraya rush geldi bizim ekiplerimize. Rusya burayı ele geçirirse kötü olur. Biz orayı ele geçirdik. Onlar da burayı ele geçirecek gibi görünüyor. Oldukça, oldukça fazla kill almamız lazım. Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Bravo, bırakmayın burayı çocuklar. Bırakmayın burayı. Burası çok önemli. Burası çok önemli. Alan bu arada e, sahil kıyısına doğru bırakacak. Sahil kıyısına gitmemiz gerekiyor. Ya kalanlarla çıkacağız. Rusya farkı dörde çıkardı burada. Buradaki ekibimize kalan kuvvetiyle rushlaması Rusya'nın biraz kötü oldu. Birkaç oyuncumuz kaldı sadece ayakta. Birkaç nok alırsak burada en azından çok güzel olur. Yazarsak onları da çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Türkiye buradan bastırıyor bu arada. Türkiye de buradan diğer taraftan bastırıyor dostlar. Dağın eteğinde de başka bir fight dönüyor. Buradakileri bitiriyoruz biz de. Keskin nişancı ekiplerini bitiriyoruz. Oradaki ekip çok güzel dayanıyor. Onlar biraz daha dayanırsa bizim bu ekip çözecek bu işi. Burayı bitirecek bizim ekip. Çok az kaldı. Bir oyuncuları kaldı sadece burada. Tamamdır, destek gelecek artık. Artık destek gelecek. Direnmeye devam ediyor ekibimiz burada. Hala oyuncularımız var bu bölgede. Bir kişi kalmış olsak da hala bırakmadık burayı.
Ee, o oyuncumuz da galiba düşmek üzere, yazacaklar onu da. Evet, ölmek üzere Elektra. Ama sıkıntı yok. Ee, iki kişi avantajımız var. Hemen rotasyon atmamız gerekecek dostlar. on altı versus on dört durum çok dengede. Durum acayip dengede. on beş versus on dörde kadar düştü. Bayağı dengeli bir maç izliyoruz. Nefes kesen bir maç oluyor gerçekten. Biz onların bir bölgesini basarak yok ettik. Onlar bizim bir bölgemizi bastılar. Güzel bir takas söz konusu. Ee, Van Dijk'in ekibi ayakta kaldı. Sneaker T V'nin ekibi düştü. Ee, yarı yarıya dengedeyiz. Sıkıntı yok. Bu ekip çözer bu durumu. Muzlular bu tarafta. Muzlu, Van Dijk ve ekibi. Wizardlar aynı zamanda. Morslar da bu tarafta. Ee, rakip takım oraya hapsolmuş durumda. İlerlememiz lazım şu tarafa bir yerlere. Buraya ilerlememiz gerekecek çünkü avantaj istiyoruz alanda. Alanda avantaj istiyoruz dostlar. Takım buraya ilerlemesi lazım. Ruslardan bir kişi de koştura koştura geliyor buradan. Araba bulamamış garibim galiba. D M R atışları başladı Ruslardan bizimkilere doğru. Eski nişancı tüfekleriyle ateş ediyor Ruslar. Araçlarımız burada. Sol tarafa kayarsak çok güzel olur. Şu yolun karşısına kayarsak çok güzel olacak dostlar. Şöyle kocaman beyinlerimizi bırakalım yayına. Atışa devam ediyor ekibimiz. Bu maçı kazanacağız gibi. Çok çekişmeli geçiyor maç gerçekten. Muzlu aracına bindi. Galiba bahsettiğim yere doğru bir bakacak. Kontrol etmeye gidecek Muzlu oraya. Yok, bir arka binaya geçti. Alan. Aa, alan Rusya'yı ortaladı bu arada bir kez daha. Ama tepelerini sarabiliriz dağın tepesini. Rusya çıkıyor ama daha işte. O biraz zor olacak. O biraz zor olacak. Tarlada kalacağız. Açıkta kalacağız tarlada. Köprü taraflarını oynamamız gerekecek. Köprü tarafını oynayalım en azından ki Rusya ilerlemeden. Çünkü biraz boş bıraktık burayı. Rusya ilerleyecek şimdi köprü tarafına. Evet, ilerliyorlar. Bahsettiğim gibi biraz erken görmüş olmamız lazımdı bu olayı. Ee, zor durumda kalabilir ekibimiz. Rusya çünkü çıkacak buradan dostlar. Ya soldan en dıştan ormana da girebiliriz şu, şuraya. Rusya burayı boş bırakacak gibi hissediyorum çünkü. Direkt sağlı gitmek yerine soldan ormana da oynayabiliriz. Galiba takımımız öyle bir taktik yapacak. Öyle bir taktik yapacağız dostlar. Ormana da gidebiliriz soldan. En soldan. Ama Rusya'nın buradaki oyuncusu duyacak seslerimizi sanıyorum ki. Gelen araç seslerimizi.
En dıştan, en soldan alacağız dostlar. Adam gönderdiler, araç gönderdiler alması için buradaki oyuncularını. Buradaki oyuncularını aldı gidiyorlar. Ekibimiz çok güzel bir rotasyon yapacak buradan. Alanın en dibinden, en dıştan, dipten dolanacağız. Alanın dışına girmesek olur aslında. Ha, birazcık dibinden gitsek. Çok güzel, gayet iyi durumdayız. Gayet iyi bir pozisyondayız dostlar. Buradan çıkacağız. Alanın arkasından şu bölgeye bir rotasyon gerçekleştireceğiz. Ve Rusya bunu hiç beklemeyecek. Şu an beklemiyorlar. Bu hareketimizi beklemiyorlar. Hepsi hala o bölgede, o evin etrafında bulunuyorlar. Ama tarlada oyuncularımızı gördüler. Şimdi ekip gönderebilirler. Bizimkilerin aslına bakarsanız amacı şu yamacın arkasından gitmekti ama alan geldiği için yetişemedik oraya. Tarladan gitmek zorunda kaldık. Sıkıntı yok. Görmüş olabilirler ama harekete geçmek için yeterince zamanları yok. Ekibimiz buraya ormana rahatlıkla girmeyi başaracaklar diye düşünüyorum ben. Çok fazla araç var çünkü. İstediği kadar sıksınlar. Yani bu kadar fazla aracı bitirmelerine imkan yok. Biraz alan dibinde kaldık. İlerleyelim. Biraz daha ilerlersek çok tatlı olacak. Birazcık daha ilerlersek çok tatlı olacak. Ruslar da geliyorlar bu arada önümüzü kesmeye. Ama tek tek geliyorlar. Biz ekip halinde gittiğimiz için bir tık daha avantajlı olabiliriz burada. Çok güzel bir taktik yaptık ve e, şeyi gördük. Boş noktayı gördük. Boşlukları doldurduk dostlar. Alan bir kez daha buraya verirse de zaten meyvelerini de toplamış olacağız bu taktiğimizin. Etrafımızı sarıyor Rusya takımı. Aşağı takımdaki, aşağı taraftaki evlere de adam gönderdiler. yirmi yedi saniye oyunun kaderini belirleyecek belki de bu yirmi yedi saniye. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çok iyi başladık oyuna. Çok yakında bir Rusya oyuncusu var. Muzlu Soda gördü onu. Aman diyelim, dikkat edin. Çok dikkatli olmalıyız. Düşüklerimizi yazabilirler çünkü D M R avantajları var uzaktan. Bir bomba geldi ekibimizin arasına. Düştü oyuncularımızdan bir tanesi. Knock aldık. Van Dijk çok güzel bir şekilde düşürdü bir oyuncularını. Çok başarılı. Aşağı taraftaki ekipleri de zor durumda bırakıyorlar bizimkileri. Bombalar geliyor Ruslardan. Bombalar, molotoflar geliyor. Hemen düşüklerimizi alacağız. Rusya buraya hücuma geçmeye çalışıyor ama muzlular soldan tutuyorlar sol tarafı. Muzluların düşmemesi lazım sol tarafta. Muzlu Soda ve ekibi sol tarafı tutmaları gerekiyor. Çok yakına girdi bir oyuncuları. Aman diyeyim Muzlu. Çok güzel Muzlu. Çok güzel Muzlu. Van Dijk'te bir kişiyi düşürdü. on üç kişi kaldı. on iki kişi kaldı Rusya takımı. Eriyorlar adeta dostlar. Çok iyiyiz ya. Çok iyiyiz gerçekten. Gerçekten o ruhu tekrardan hissetmeye başladım takımda. O çatışma ruhunu, o takım ruhunu hissediyorum. Dört bir yandan engel koyduk önlerine ve alanın içerisindeyiz yine. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bir oyuncuyu daha yakaladık burada. Heviz yakaladı. Çok güzel Heviz. Van Dijk bir kişiyi daha düşürdü.
Rusya takımı çok kötü bir şekilde bocalıyor dostlar. Bayağı bocaladılar. Van Dijs yerde, hemen takım arkadaşı rakibinin agrosunu aldı. Hemen smoke'lar geliyor. Kaldırıyoruz, kaldırıyoruz. Hücuma geçmek için biraz erken. Biraz hücuma geçmek için erken. Fatal Erol bir kişiyi düşürmeyi başarıyor. Sol taraftaki ekibimiz gayet iyi iş yapıyor. Sol taraftan yardık. Ee, Heviz burada spreylerine devam ediyor sol taraftaki oyunculara. Ama Heviz dikkatli olmalısın. Ortalık smoke doldu. iki dakika içerisinde alan harekete geçecek bu arada dostlar. Avantaj bizde. üç kişiyle avantajdayız. Farkı beşe çıkarırsak bu oyun net bizde diyebilirim. Evet, bir kişi daha yerde. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Heviz'i görüyorsunuz. Aldık onu da, aldık onu da, kaldırtmayacağız. Çok güzel, bir canı var. Bir canı var. Hadi Heviz. Flame Bull yerde bizden. Wizard sağ tarafa açılmış yol kenarına. Yol kenarından buradaki keskin nişancıyı arkalamaya çalışıyor Wizard tek başına. Hadi Wizard, aldın onu Wizard. Çok iyisin Wizard. Ah be, gelmedi. Knock gelseydi çok güzel olacaktı. O keskin nişancı çünkü düşüklerimizi yazıyor bizim orada. Onu gördük ama artık Wizard oradayken bakamaz bu tarafa. O yüzden korkacak bir şeyimiz yok. Wizard oradayken bakamaz buraya. Bir kişiyi düşürmeyi başardı. Burada keskin nişancıları. Keskin nişancıyı almamız gerekiyor dostlar. Keskin nişancı zor anlar yaşatıyor burada bize. Hemen smoke'larımız geldi. Yaklaştırmıyoruz. Yazmayı başardı keskin nişancı buradaki oyuncumuzu. Never Hoduska. Düşürmemiz lazım Never Hoduska'yı. Farkı ikiye indirdi Rusya takımı. Keskin nişancı çok önemli ya. Tutmamız gerekiyor keskin nişancının olduğu tarafı. Keskin nişancının olduğu tarafı tutmamız gerekiyor. Fatal Erol sol tarafta. Solumuz açık olduğu için korkuyoruz birazcık. Hani çıkamıyoruz sola. Çıksak soldan arkalayacağız ama sağdan çıkmamız lazım. Sağda da keskin nişancı var. Keskin nişancıyı ne yapıp ne edip almamız gerekiyor burada. Oyunun kilit adamı. Ruslar araçlarıyla buraya bindirme yapıyorlar. Keskin nişancıya destek ekibi geliyor. İlk atışında düşürebilseydi Wizard keskin nişancıyı. Wizard yerde kaldı bu arada. Wizard'ı da düşürüyorlar. Durum zor. Keskin nişancı bulunduğu için orada iki tane. Durum zor. Sol tarafa da doğru oynamamız gerekiyor bir tık. Sağ tarafa çok bakmamak lazım aslına bakarsanız. Ya kafa atacağız orada keskin nişancının olduğu yere. Alan bir kez daha solda Ruslarda. Düşmeyelim, aman düşmeyelim çocuklar. Aman düşmeyelim, solda Ruslarda alan. Binalara çekilecek Ruslar sol tarafta. Keskin nişancının bir olayı yok şu anda. Basmasak olur aslında oraya. Morst. Bastılar Van Dijs'le ikisi. Aslına bakarsanız çok tehlikeli bir şey bu yaptıkları. Ama umarım ki verim alacağız. Umuyorum ki verim alacağız.
Burayı almazsak zor durumda kalacaktık çünkü. Onlara da vermek istemiyoruz burayı. Van Dijk'in canı bir bu arada. Evin hemen solunda iki oyuncuları bulunuyor. Bizimkiler burada soldan yardılar. Van Dijk'ler orayı tutuyorken hala hazırda. Sürünen var. Çok güzel yakaladın onu. Muzlu soda aldın o kili. Bir kişiyi düşürdük burada. İki kişi oynuyorlar Van Dijk'in üstüne. Van Dijk ve Morse'un üstüne. Fatal Erol yerde. Yazdılar Fatal Erol'u. on kişi kaldı Türkiye takımı. Van Dijk yerde. Van Dijk düştü. Çok güzel. Takasını aldık hemen. Basacak. Basacak Morst. Morst dikkat etmen lazım. Morst düşmemen lazım Morst. Girme onun içine. Girme onun içine. Ah be Morst. Ah be Morst. Van Dijk'i de kaybediyoruz orada dostlar. Muzlular basmaya çalışacak bu taraftan. Orası bizi çok zorladı ya. Orası bizi çok zorladı. Sağ tarafa adam göndermemiş olmak ilk etapta çok zorladı bizi. Ama ona sekiz, fark iki, hiç sıkıntı yok, alırız. Hiç sıkıntı yok. Bayağı dengeli bir oyun izliyoruz ama sorun yok dostlar. Sorun yok. Van Dijk orada Morse ölmeseydi çok güzel olacaktı. Morse oyunun kaderini bile belirleyebilirdi. Evet, alanın dibinde kaldık. Bir oyuncumuz daha yerde. Muzlu da yerde. Aşağıdaki oyuncuları düşürmeyi başardı Muzlu'yu. İşte aşağı taraftaki o keskin nişancının bulunduğu yer çok zorladı bizi. Arazi avantajı adamlardaydı. Bizi çıkartmadılar bir şekilde burada. İlerleyemedik. Şimdi basmaya geliyorlar. İki tane nokları var. Muzlu'yu kaldırmaya çalışacağız. Muzlu'yu kaldırıyoruz hızlıca. Sol taraftan Rusya araçla geliyor. Araçla araçlayacaklar. Flame Bull görmen lazım solunu. Flame Bull yerde, çok açıldı sola. Muzlu'yu kaldırdık. Dar alanda çok sıkıştık dostlar. Çok fazla sıkıştık dar alanda. İki kişi oyuncumuzun etrafını sarıyorlar. Üç kişi sarıyorlar. Maalesef ki oradaki, oradaki oyuncularımız da yerde. Rusya hücuma geçti. Bir kişiyi düşürmeyi başardık. Onu da yazarsak çok güzel olur. Sadece ayakta iki oyuncumuz kaldı. İki ya da üç oyuncumuz ayakta. Neden ki niye düşürdü yazdı bir kişiyi. Altı kişi var totalde bizde ama ayakta kalan sadece iki oyuncumuz var dostlar. Smoke'lar geliyor. Heavies varmış. üç oyuncuyuz. Hala bitmiş değil. Hala bitmiş değil. Hala bir şeyler yapabiliriz. Hala bir şeyler yapabiliriz. Biraz kenarda kaldık. Köşede kaldık. Oyuncularını kaldırtmasak olur aslında. Heviz'le diğer arkadaşı sağ tarafa gidiyorlar. Getsu geliyor buradan. Keskin nişancıları. Az önce burada bulunan oyuncuları.
Çok güzel, çok güzel muzlu. Yazdık orada da düşürüp. üç kişi direniyoruz. Ah aga be. Burada yılanlıyordu burada. Buradaki yılan oyuncu vurdu bizimkileri ve oyun bir oyuncumuz kaldı ayakta. Bir oyuncumuz kaldı. Düşürmeyi başarırsak da Rusya kazanıyor dostlar. Yok hayır. Şimdi kazanıyor. Şimdi kazanıyor. Evet. İlk maçın galibi Rusya oluyor. Ama kıran kırana bir mücadele izledik. Kıran kırana bir çatışma izledik. Keyifli geçen bir maçtı. Sorun yok. Birinci maçı vermiş olabiliriz. Alan full onlardaydı. Avantaj full onlardaydı. Önümüzde daha yani kaybetmememiz gereken iki maç daha var.